Hikaye ibretlik kıssa. Kaçak Köle. A M R B. Leys'in, Yıldız, kölelerinden biri kaçmıştı. Takibine gidenler tutup getirdiler. Vezirlerden biri bir işten dolayı köleye kızgındı. Padişaha dedi ki, diğerlerine ibret olması için bunu derhal idam etmek gerekir. Onlar da bir daha böyle bir harekette bulunamaz. Köle, Amr'ın huzurunda yerlere kapanarak dedi ki, sizin buyruğunuza karşı bizim naz ve niyazımız faydasızdır. Hükmünüze kimse itiraz edemez. Fakat kulunuz bu hanedanın nimetiyle büyümüş olduğum için, kıyamette benim yüzümden cezaya uğramanızı istemem. Eğer beni öldürmeye karar verdiyseniz, bunu meşru bir şekle koyunuz. Mesela müsaade ediniz, ben şu veziri öldüreyim, siz de beni kısasen katlediniz, o zaman beni haksız olarak öldürmüş olmazsınız. Padişah güldü, vezire dönerek, ne dersin, dedi. Vezir yerlere sürünerek, aman sultanım, babanızın başı için bu haramzadeyi affediniz ki benim başımı da belaya sokacak. Fakat bilginlerin sözüne önem vermediğim için kusur benimdir. Bilgeler ne güzel söylemiş. Bir atıcıyla savaşan, kesinlikle bilmeyerek kendini telef eder. Düşmanına karşı ok attığın zaman sen de onun okuna hedef olursun. Tırnak işareti. Yıldız on sekiz A M R B. Leys, sekiz yüz yetmiş dokuz ila dokuz yüz iki yılları arasında hüküm süren Saffari hükümdarı. Gülistan Şeyh Sa'di Şirazi. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.